Hazırım.
Alpo Muho'nun ikinci videosunu çekiyoruz.
Başladı. 20, 19, 18, 17, 16, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 geliyorum.
Abi niye şey yapmadan başladın? Hayır.
Geliyorum. Neredesin? Hop.
Hayır. Hayır.
Köyün ortasına atladım.
Ne oluyor?
Haha oğlum. <laughs> Abi alamadım. Hayır. Öldü ki oğlum, en baştan öldü. Hayır, su var.
Yes. Yes.
Ne? Ne?
Yes.
Oha!
Lan hayır.
Ne?
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır, yine ölmedi.
Ev. Eve gir.
Neredesin?
Eve giremez o. Tacizci değildir herhalde.
Hayır. <laughs> Yavaş yavaş çıkardım.
Aa!
<laughs> Gel buraya.
Lan tavşan önüme ekstra koyamadım.
Gel buraya. Al.
Hayır. Aa! Aa!
Aldım.
Hayır. Hayır.
Attım. Of.
Oo. Yes.
Oh ne?
Yes.
Ne?
Yes.
Ne?
Oha.
Yok artık.
Dolandırıcı bu ya. Aa! Hayır. Hayır.
Ah. Hayır.
Yes. Yes.
O ne? Abi niye her yerde su var?
Ne satıyormuş? Da dolandı.
Gel buraya. Gel buraya.
Lan bu blok burada çık.
Bu. Dur, demir golemi öldüreceğim. Lan nerede bu abi, şaka mısın? Aha gördüm seni.
Hayır.
Alp, Alp çok küçüksün.
Hayır. Hayır.
Ya uç.
<laughs> Havada nasıl vuruyor?
Ha ne?
Oha.
Ne? Ne? Hayır alamadım.
Oha.
Hayır.
Denize hadi. Lütfen.
Hayır, aşağı gitme.
Hayır. Hayır.
Öl artık.
Ha ha oh. Hayır.
Ohahaha.
Hayır.
Uç geber.
Yes.
Lan nasıl uçmadın? <laughs> Uç artık.
Hayır. Hayır.
Uç uç uç.
Beni uçmaya çalışınca çok komik duruyorsun.
Uç uç uç. Uç.
Yapma. Yapma.
Ne oluyor oğlum?
Ya oha.
Ha.
Doğru.
Ne?
Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Hayır.
Uçtun. Ha ha ha. Hayır, hayır. Ne?
Oh. Yapma.
Ne?
Yapma.
Oğlum öleceksin sen.
Yapma.
Sen bugün öleceksin oğlum.
Yapma.
Oha.
Hayır.
<laughs> Kaç canım var lan?
Yapma. Yapma. Lan. Of. Yapma. Tut beni, tut beni, tut beni, tut beni. Hayır, hayır, hayır.
Uç artık.
Yes. Hayır.
<laughs>
Of.
Ne?
Yeter, yeter, yeter.
Gel buraya.
Hayır, hayır, hayır.
Uçurdum. Yes. Hayır. Hayır. Tam burada kadar çatı. Ne? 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 Ne oluyor lan? Abi nereye gitti bu ya? Bulamıyorum bir türlü. Neredesin lan? Nereye gitti lan bu? Nerede? Çok küçük, göremiyorum da. Aha! Aha!
Hayır, hayır.
Aa, geliyorum. Alp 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 geliyorum. Aa, what the Ne?
Hayır. Hayır.
Gel artık. Ne?
Hayır, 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 hayır.
Aldım.
Hadi.
<laughs>
Yes.
Ne?
Yes. Sonunda. Kaç. Hayır. Yes. Oha. Oha.
Ne?
Oha. Hayır, hayır. Hayır.
Oha, oha, uç artık.
Hayır.
<laughs> Yes. Aa, lan suya
Yes. Oo.
Ne yatan clutch mı?
Hayır, hayır. Oh. Yes.
Oh, o ne?
Ah.
Ne? Ne?
Ah.
Nasıl oğlum?
Ah. Ah. Dur. Minecraft'ı bitiriyorum ama Titan'a karşı. Ah. Hayır, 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 hayır. Oo, benim kafam felaket oldu.
Ulan uçuyoruz.
Oo.
Ne? Nasıl clutch attı? Neredesin? Oo, gel buraya. Gel buraya.
Hayır, hayır.
<laughs>
Hadi, lan dur. Bunu kimse sektiriyor mu? Bırak. Ne oluyor?
Aa! Hayır. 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 Lütfen. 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 Bırak gideyim. Bırak gideyim. Hayır.
Kaçamazsın. Lan şurada bir mağara insen. Ben seni patlatmaya çalıştım. <laughs> Patlattım abi.
Lan yataklarımız. Hayır. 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 Oo, saksı çok.
Oğlum.
Ne oluyor? Oh, yine yaptım. Lan bırak. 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 Yere yap. Oh.
Abi. Saksı.
Hayır. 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 Oo, oo, ne oluyor? Oo. Oo, oha.
Ne?
Lan saksım gitti. Ya.
Ne? Nasıl? Nasıl?
Oo, oo.
Nasıl yaptın oğlum onu? Arada boşluk var.
Hadi.
Ne? Abi ne oluyor? Bir dakika gelmem lazım oraya, çok az kaldı. Hayır, nereye çıktın? Nasıl çıkıyorsun? Ne? Hayır, ben de çıkmam lazım. Hayır, yetişemiyorum. Hayır, kendi altımı patlatıyorum. Hayır.
Hadi.
Hayır. Ha, ne oluyor? Ne? Ne?
Yes!
Hayır.
Oh!
Hayır.
Oh!
Ne?
Yes! Oh!